Efsane Lezzet'ten herkese merhaba. Bugün sizlere müthiş bir ev yapımı döner yapacağız. Antrikot etimiz burada. İki parça aldım. Bu kadar evet büyük bulamazsınız. Biz bunu bu şekildeyken kestik. Hemen ortasını bu şekilde tamamen koparmadan bütün bir et yaptık. İlk önce hafif birazcık yağını alacağız. Evet. Evet. Yağını çıkardık. Ve hazır. Şimdi hemen yağ kağıdımızı alıyoruz. Yağ kağıdımıza bir güzel etimizi koyuyoruz. Şöyle koyalım. Evet. Bunları döveceğiz. Gördüğünüz etimiz hazır. Bunu biraz kenara alıp bekletiyoruz şimdi. Hemen karışımımızı yapacağız. Evet, bir tane büyük boy soğanımızın suyunu sıktık. Gördüğünüz üzere biraz jel gibi oldu. Evet. Bir diş sarımsak.
Hemen buttermilk'imizi döküyoruz. Bulamazsanız içine yoğurtla süt ilave edebilirsiniz. Ben de değişiklik yapıp Hindistan cevizi sütüyle yoğurdu karıştırıyorum. Kremasını öyle yapıyorum. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı döküyoruz. Tuzla karabiberimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bir tatlı kaşığı da karabiber. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Ve kuru fesleğen. Bir tatlı kaşığı. Sosumuzu bir güzel karıştırıyoruz. Evet. Sosumuz hazır. Şimdi hemen etimizi alıp içine koyuyoruz. İyice soslayacağız. Daha sonra tekrar yağlı kağıdımızın üstüne koyacağız. Şimdi yağlı kağıdımızın üstüne tekrar koyacağız. Şimdi tekrar kapatacağız üstünü. Etlerimiz hazır. Şimdi tekrar üstünü kapatıyoruz. Onu rulo hale getireceğiz. Bu sefer döveceğimizin düz yeriyle dövüyoruz. Evet. Yağlı kağıdımızı değiştirdik çünkü Delindiği için her taraftan dışlama yapabilirim. Şimdi etimiz hazır. Şimdi bunu ters çevirip saracağız. Etimiz hazır. Şimdi hemen etimizi sarıyoruz. Ve buzluğumuza donması için atıyoruz. Evet. Etimizi buzdolabından çıkardık. Etimizi buzluktan çıkardık. Evet. Evet şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi bu kadar hemen koyduk. Gördüğünüz gibi etimizi. İsterseniz sarmadan önce de bunun ortasına kıyma koyabilirsiniz. Kıyma karışımı. Ben direkt etten yaptım. Evet. Şimdi tavamızı altını açtık. Hemen biraz tereyağı atıyoruz içine. Biraz daha donmuş bir şekilde keserseniz eğer daha da ince kesebilirsiniz. Evet, şimdi dönerimizi etini hazırladık. Pidemizi kesiyoruz.
Evet, pidelerimizi tabağımıza aldık. Yoğurdumuzu karıştırıyoruz. Yoğurdumuzu pidemizin üstüne döküyoruz. İsterseniz pideleri tereyağında da hemen bir alt üst yapabilirsiniz. Domates sosumuzu üstüne koyuyoruz. En üstüne de tereyağımızı döküyoruz. Evet. Evde hazır döner yerine bunu yapmanız en güzeli. Efsane lezzetlerden bugün size ev yapımı döner tarifini verdim. Hepinize afiyet olsun. Kanalımı takip edip like atmayı unutmayınız. Malzeme listemiz açıklamada yer almaktadır.